Başkanım hayırlı olsun. 12.si düzenleniyor bu sene Gönen'de Tarım Hayvancılık Fuarı. Ziraat Odası Başkanı olarak biraz görüş ve düşüncelerinizi alabilir miyiz? Biraz oda hakkında bilgi alabilir miyiz?
İlk öncelikle Gönen'imize hoş geldiniz. 12.sini düzenlediğimiz Tarım Hayvancılık Fuarımız tüm hızıyla devam ediyor. Güzel bir organizasyon oldu. Odamız faaliyetlerimiz, odamızda çiftçimize elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Kaç üyeniz var?
Zirai 19 bin.
Kaç üyeniz var başkanım? Kaç dönüm araziyi işliyorsunuz? Kısaca o bilgileri alabilir miyim?
450 bin dönüm arazi işliyoruz. Bunun 93 bin dönümü çeltik arazisi. Geri kalanı işte kuru tarım, ayçiçeği, buğday, arpa, mısır. Ürün desenimiz çok geniş.
Fuar nasıl gidiyor? Fuar nasıl gidiyor başkanım?
Fuarımız bugün 3. günü güzel gidiyor. Katılımcılar açısından olsun, üyelerimiz açısından olsun iyi gidiyor.
Başkanım bir oda başkanı olarak tabii çiftçinin çok sorunları var ama yani burada Gönen'de, Gönen çiftçisinin en önemli sorunu nedir sizce?
Malum bu sene çiftçimizin ürünü hiçbir şekilde para etmedi. Emeğini karşılığını alamadı çiftçimiz. O yüzden çiftçimiz zor durumda. İnşallah önümüzdeki sene diyoruz. Mesela şimdi bu buğday ekilişlerimiz başladı. Yağış yok. Kurak, kuruya ekiyoruz. Çok zorluklar içinde. Girdilerimiz pahalandı, malımız para etmiyor. Fuarımız iyi gidiyor. Bu konuda en çok emeği geçen Renkli Fuarcılığa çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah ileriki yıllarda daha güzelini, daha iyisini yapmayı planlıyoruz. Hep birlikte, birlik beraberlik içinde. Burada ayrıca işte Gönen Belediye'mize, Büyükşehir Belediye'mize, Kaymakamlığımıza, dışarıdan gelen katılımcı firmalarımıza hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ileriki yıllarda görüşmek üzere.
13.sünde görüşmek üzere.
13.sünde görüşmek üzere inşallah.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben de teşekkür ederim.